Merhaba, artık düzgün bir giriş yapabildim çok şükür. Şimdi bir tane soru cevaplayacağım. İki de olabilir. Evet, bu arkadaşımın en çok sorduğu sorulardan bir tanesi. Ya Gacha'ya başlayamadım. Çünkü ben aslında bir tane video paylaşmıştım başlayayım mı diye. Ama hiç şey gelmedi, yorum gelmedi. Ben de dedim ki yani şu anda başlamayayım. Şu an bir şey böyle Blackpink şey konuşmayı unuttum. Şu anda bayağı heyecanlı olduğum için konuşmayı unutuyorum bazen. İşte şu anda bir Blackpink hayranı olarak gideyim dedim. Sonra bakarız dedim ama hiç hiç gacha ile ilgili bir yorum atmıyorsunuz bana. Ve geçenlerde o arkadaşımla Gacha Club'da, yanlış okudum kesinlikle. Gacha Kulüp müdür nedir işte, ona girdik. Ya hiç oynayamıyorum ya, hiç oynayamıyorum. Sıfır bilgi ya. Ben oynayamıyorum. Ben noob bir insanım. Gacha Kulüp çekemiyorum o yüzden de. Anla artık. Evet, bu sorunun cevapları bu kadardı. Neyse, şimdi ikinci soruya geçelim. O da kuzenimden gelmiş. Başka kimse. Evet, ben bunu daha önce cevaplamıştım sesimi vermeyerek. Ama şimdi daha anlaşılır bir cevap vermek istedim. Yani nasıl oldu bilmiyorum. Şimdi anlatacağım. Şimdi ben normal bir kanal olarak yani girdim. İlk başta benim kanalımın adı Selen Roblox'tu. Sonra değiştirdik falan. Ben değiştirdim yani. Öyle. Sonra böyle Blackpink'le ilgili videolar atayım dedim ve bu şekilde böyle devam. Sonra işte editler falan yaptım. Sonra fancamları, yanlış okudum yine. Fancamları keşfettim. Sonra bunlarla böyle işte bir videolar falan atıyorum değişik değişik. Sonra bunlar ilgi görmeye başladı. Dedim böyle 70 abone falan oldum. Dedim bunlar ilgi görüyor. O zaman ben yani bunları böyle çekmeye devam edeyim dedim. Sonra öyle devam etti işte. Ve sonra büyümeye başladım. Videolar böyle binlerce, binlerce demeyeyim de yani 1000, işte 540 öyle. Yani normalde eskiden Selen Roblox'ken kanal 3 görüntülenme falan alıyordu. Ben de üzülüyordum tabii ama bu kanala girince yani 105 abone olunca öyle olmuyor işte. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle sesimle video atmamı istiyorsanız like atın ve yorum yazın. Soru yazarsanız daha çok soru cevap çekerim. İki taneyle olmuyor böyle. Neyse.